Adana'da müze konsepti ile hizmet veren Hastat Müze Kebap Restorantını Filipinli eşimle birlikte ziyaret ettik. Restoranta müze adının verilmesi nedeniyle sergilenen tarihi eser görünümlü dekorlarını kısaca izledikten sonra kebap siparişlerimizi verdik. Video sonunda da restoran sahibine neden müze konseptini uyguladıklarını sorduk.
Oh, it's still hot. Küçük lahmacun var. Oo, bu ne? Hmm. Çok masala. Var. Bak, çok güzel masa. Ha, bu kaşarlı tereyağlı sıcak humus. Bakacağız. Böyle. No, çok güzel. Oo. Teşekkürler. Böyle. <laughs> It's not, where is the cheese? Ah, neyse. Çok güzel olmuş. <laughs> Oh. Ha, it's whole meat. Tam et. Ha. Bu müze kebap Hastat Special. Özel kebap. Böyle şey altına Adana kebap gibi böyle ama üstünde tam et böyle. Tadına bakacağız. Hmm. Çok güzel olmuş. Et çok yumuşak. Bak bu masa şey var ya, ikramlar çok var değil mi? Aa, ustam, burada um, kebap çok güzel, çok lezzetli, harika olmuş.
Evet.
İsmin ne, nerede geliyor?
Yani asıl fikir şöyle, e, mimarımızın bir fikri tabii tabii.
Müze kebap.
Hani beraber ortak verdiğimiz bir karar böyle.
Hmm.
Ama daha ağırlıklı ve mimarımızın öne çıkardığı bu tür projeyi bir isimle taçlandırmamız lazımdı.
Hmm.
Yani ortak verdiğimiz bir karar sonucunda müze kebap diye. Aslında zaten Hastat ismimiz Hastat'ın müze konsepti gibi düşündük bunu yapmayı.
Ha.
Oradan çıkan bir karar ve güzel de sonuçlarını almaya başladık yavaş yavaş.
Evet, çok güzel. Evet.
Ee, sen gezen biri olarak biliyorsun zaten az çok nasıl bir şey olduğunu, konsept bir mekan olduğunu.
Hı hı. Evet. <laughs> Konsept böyle müze, müze gibi.
Bu şekilde evet. Evet.